Başladık mı? Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Sesim geliyor değil mi şu an? Geliyor değil mi ses? Abi bir yıllık ara verdim. Şimdi yeniden başlıyoruz. Dur arkadaşlar, bir, bir dakika hemen geliyorum. Tam arkadaşlar başladım. Yani ya başlayalım yani. Bir yıl sonra geri döndük. Bir yıl sonra arkadaşlar geri döndük. Dur bir dakika. <sighs> Tamam. Ne oynayalım? Sesim geliyorsa inşallah. Knockout oynayalım. Bence. Orada yirmi üç abone için çok teşekkürler. Bilmiyordum ben. Bir baktım ana yirmi üç abone olmuşuz dedim. Teşekkürler, çok teşekkürler. Bir, bir yıl aradan sonra YouTube'a geri döndüm.
We are many. Let's go explore.
Oyun sesini kaldırdım. Sesim gelmiyor çünkü. Şu an ses duyuluyor değil mi? Duyuluyorsa sorun yok. Tamam, bir dakika. Tamam. Hadi yav.
Let's go explore.
Let's go, let's go. Neyse hadi. Tamam. Ya. Ay Allah'ım. Ya. Çok kötüyüm abi Brawl Stars'ta ya. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm abi.
Let's go explore.
Dur birazcık bekleyeceğim. Adam. Yavaşlattım da bir şey olmadı. Ya.
Here it does make a sound.
Yenildik. Yenildik, yenildik ya. Telefonu da yakında tutmam gerekiyor. Eğer ses geliyorsa. Geliyordur ya, niye gelmesin? Bağırayım mı biraz?
Your picnic ends today.
Savaş topu oynayalım, savaş topu.
Play nice, everyone.
Try again, or maybe don't.
Yok iyi ya, trank. Trank kasalım biraz.
Of of. We are money. Ha, R T geldi vallahi karşıya. Hiç R T kullanılmıyor. Bu aralar hiç görmüyorum R T'yi. Ama bekleyeyim şurada. Ya dal oğlum dal ya. Şu an görünmüyorum ama çok güçlüler. Abi attım. Alırsın. Ya tamam. Vallahi Tomar. Sizin yapacağınız için ta... Arkadaşlar gidin lan. Tuttu tamam. Adamsın. Tamam değilmişsin. Bir insan niye sen de alır ki yani? Sen de çok kötü ya. Sen de cidden çok kötü bir karakter. İyi oynayanları demiyorum mesela. Ya. Abi yenilmeyin. İyi oynasanız da biraz ya. Ha bir de ben varım. Bir de ben de kötü oynuyorum. Tamam. Oğlum kene kaleme. Bir şey demiyorum ya. E gideriz. Gideriz. Çok titriyor ya. İsterseniz PlayStation videoları da çekeriz. Yani eğer isterseniz. Tam aldık ya. <laughs> Abi hayır hayır attırmayın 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 abi attırmayın attırmayın.
Yayını kapatıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Vermişim. Ya sesim geliyor değil mi ya? Bugün sinirliyim biraz. Hiç heyecanlı değilim. Ne karakter alalım? Byron.
The reptiles are growing restless.
Byron oynayalım. Ben hiç Byron oynamadım. Kötü karakter diye biliyorum. Ay ay. Ses geliyorsa özür.
Try some snake oil and you will pay. I shall return.
Çok özür dilerim. Abi abi azıcık kupayım yedi mi çıkar ya?
Try some snake oil extract.
Ses geliyor mu? Benim sesim geliyor.
Try some snake oil extract.
İnşallah geliyordur.
That was a big mistake.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Byron dünyanın en kötü karakteri. Dünyanın en kötü karakteri Byron.
The reptiles are growing restless.
Byron mu? Abi iki kişi aynı anda mı öldü? Şaka mı?
It was a big I shall return.
Yok, çok kötü Byron ya. Almayacağım bir daha ben.
Try some snake oil. Get one.
Tamam. Aa, hayır. Hayır. Sen git. İşte bu ya. Teşekkürler yirmi, yirmi üç abone için.
The reptiles are growing restless.
Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Hani gruba gelmek isteyenler varsa bizim kulüp. Biliyorum bu, bu şey değil. Dur. Hayır dur, atıyordum. Oğlum kendi hesabıma atıyordum. Baba Pro aslında benim bir diğer hesabım da. Onu bir kıdemli yapsalar keşke. Şimdi eğer bilgisayarına video çek lan niye buradan çekiyor derseniz benim bilgisayarım yok. Yakında inşallah olursa çekeriz. Şu an yüz bin abone veya on bin abone olmayı bekliyorum. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Gene bir iş. Bir şey yaptım da oynayamadım.
Hocam cidden zor ya. Tamam. Ya boşu boşuna vurmuşsun. Çerez. Hocam Max güzel karakter normalde. Hayır, hayır, hayır. Frank! Frank! Abi Bo niye alırsın ki? Bo. Ver. Ya adamlar kendileri atmak istiyorum. Niye geri atıyorsun? Ya abi at lütfen at. Yalvarırım at. Tamam. Oldu. Tamam. Şimdi eğer V S atalım diyorsanız yarın bir yarın bir canlı yayın açmayı denerim. Bu arada canlı yayın açmayı bilen varsa bana yorumlarda yazabilir mi? Abi şöyle bak kanka şöyle açıyorsun diye. Ben bilmiyorum da. Yarın bir canlı yayın açmayı deneyelim. Niye yanattım ki? on bir dakika olmuş. Hayır. Ay meğer kötü oynuyorsun. Niye Carl alıyorsun ki? Ya. Ben boşu boşuna kullanmışım onu. Neyse. Yok zor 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 atamayız. Abi birilerini öldürüp atmamız lazım. Ya niye vurmuyorsun? Ya niye vurmuyorsun? Niye vurmuyorsun? Niye vurmuyorsun? Niye? Niye vurmuyorsun?
Abi topa vurmuyor ya. Parmağımı kıracağım, telefonu kıracağım birazdan. Diyeceğim ben olmasam tutamayacaktım. At. Yapacağım. İşin ta. Ya. Lan oynasana. Mustafa oyna. Kanka oyna. Git topa al. Ta. Ya böyle yapacaksınız ya. Attırmayın gol. Bak kaybettim kaç maç. Attırma gol lütfen. Tamam aldık aldık tamam. İşte bu ya. Tamam. Abi çok iyiydi, sinir oldum ama cidden. Sen de kazı var abi, nasıl alamadın? Acaba güçlü rank mıydı? Süper Ender. Ne bağırdım ki? Ne alalım?
Certified and ready for destruction.
Of. Otis alalım mı bir? Diyeceğim şurada ücretsiz de search, search var. Keşke param yet, yetse de yüz kırk lira oğlum. Aldık değil mi? Max girmedim değil mi? Otis tamam. Havalı gözlük ne ya? Kanka havalı gözlük ne? Gel. Al tamam. Tamam tamam tamam. Adamsın. Emin at. Emin. Tamam. Vuramaz ki. At, at, at. Uyuyor şu anda. Ya benim oraya attığımı biliyorum ki. Gelmiyor da. Adamsın. Tamam tamam.
Supercell bu ne? Supercell yirmi beş kredini Allah'ına seviyorsun. Supercell. Supercell sana sesleniyorum. Supercell yirmi beş kredi ne ya? Ya Spike açıyorum. Sizce hangisini açalım? Max, Crow, Sandy, Spike. Max'i açmaya çalışsam mesela Trunk geldi, Trunk'ı açtım. Gaze geldi, Kaze'yi almaya çalıştım. Ali geldi, Ali'yi açtım. Ben Spike açıyorum. Spike yani ses çıkarmıyor ya. Değiştirelim şunu. Crow açalım. Bak. Görün. Şey yapalım ya. Sinir oldular. Ne alalım? Sinir oldukları. Aha geldi patron.
This is just a side gig.
Oha.
Yeah, this is just a side gig.
Evet, evet. Evet. Hayır. Hayır, lan arttırma. Lan ne duruyorsun orada? Ya ne duruyorsun orada? Ne duruyorsun? Ne duruyorsun? Ya ne duruyorsun orada? Ne ne? Otobüs mü bekliyorsun? <laughs>
What do I jump I jump, I jump around on a monkey bar. Yeah, huh?
Kim o? Mes, Messi mi? Messi. Herhalde otobüs bekler gibi orada bekliyor ya. Dur. Neden geri gidiyorsun ki? Sinir olma tamam mı? Asrın tamam, sinir olma. Gray. Gray seçilir mi? Hiç sevmem Gray. Hiç oynamam. Bunları kendileri açtı. Star, Star hediyesinden çıktı, konuşamadım. Melody.
Mic check.
Bir kere Melody oynayalım. O, o, o.
Big shout out to
Ya ben niye altınım? Elmastım ben. Altına düştüm herhalde kötü olalım.
I don't dress to impress.
Tamam. Birinci golü attım ben.
Don't miss the show.
Bak geriye gittiler. Gidiler. Geriye gittiler bak. Hayır. Tam attın Ronaldo, adamsın. Bir şey diyeceğim. Şems şu var ya, Cordelius. Cordelius bana öyle bir şey atarak hata yaptı.
Rewind. So many songs to sing, so much joy to bring.
Ne alaka?
This is deeply uncomfortable.
Lama. Finx. Finx oynamıyorum. Mo.
One pound your shovel, two pound your pair.
Bir kere Mo oynayalım mı?
Dodge and destroy.
Acaba Brawl Stars'ın en küçük karakteri ne? Hiç merak ettiniz mi? Sizce? Şey, sizce ne biliyor musunuz? Yok bu değil ya. Mo abi, Mo ya. Mo çok küçük. Mo abi, Mo çok küçük. Odur bence ya. Mo'dur. Neden olmasın?
Borrow and brew, I'll bury you all.
Ya biliyorum bütün hepsi A F K. Abi hepsi A F K. Hepsi A F K.
One pound your shovel, two pound your pair.
Ne yapıyor bu? Adam diyor ki gel kanka takım olalım diyor burada. Lan abi vurmuyor, vurmuyor, vurmuyor. Ha benden de iki A F K var. Abi bende de iki A F K var. Şaka mı ya? Ama Fang oynamıyor, evet. Fang.
Borrow and brew, I'll bury you all.
Fang şu an zırt, zortladı. Ah! Evet. Evet. Adamsın. Spike nereye vuruyorsun? Bir daha Mo almasam mı acaba? <laughs>
Every day I'm shoveling.
Dur. Şey. Dur çıkalım şuna.
Every day I'm shoveling.
Every day I'm shuffling.
Aa, fazlaştım yemin ediyorum. Şu an savaş topu yapıyoruz. İnsanlar bizi Deniz Space'inden izliyor. Ya, ya ama of. Ses geliyor mu? Ya of. Abi nasıl? Bunlar o son son maç. Bir daha maç yapmayacağım. Yarın yeniden video açarım kesinlikle belki. Sizce? Abi son karakter ne olsun? Trunk seçelim. Trunk son karakter olsun ya. Trunk son iyi oyna, tamam mı? Sen sonsun hadi. Sen iyi oynamanı bekliyorum hadi. Ve inşallah kolay çıkar. Dedim Jiang çıktı. Oğlum adamda Kaliza var. Niye Dynamite çaldın? Sevmiyor demek. Abi benim oynama bile gerek yok ki. Çok kolay geldi. Diyor ki aslında çok kötü, birazcık daha iyi vereyim diyor. Kö kötü yani. Supercell bana iyi bir tane iyilik yapmış şu an herhalde. Monster. Adamsın. Çok kolaydı ya. Çok kolaydı. Tamam yeter arkadaşlar. yirmi üç dakika olmuş eğer görüyorsanız. Arkadaşlar bugünlükten bu kadar olsun ya. Bence. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Şu an bu videoda like hedefimiz derseniz on beş like hedefimiz. Çok like gelmiyor, o yüzden on beş diyorum. on beş like hedefimiz. Neyse arkadaşlar hadi sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay. Yarın canlı yayın açabilirsem açarım. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sevgiyle kalın. Dur ya uf.